Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. T F F birinci Lig'in on dokuzuncu hafta karşılaşmalarını bu defa Özcan Purde ile yorumluyoruz. Bu karşılaşmalardan bazılarını tabii Özcan Hoca'nın izleyebildiklerini ben rica ettim, açık konuşayım. Ya Özcan Hocam, sen Süper Lig çok güzel yorumluyorsun ama bizim T F F birinci Lig'de de e, senin yorumlarını merak eden arkadaşlarımız var.
Estağfurullah.
E, Bize biraz daha birkaç tane T F F birinci Lig maçı yorumla dedik ve e, liderin maçını özellikle seçtik. E, Giresunlu e, izleyicilerimiz var, bize çok sitem ediyorlar. Ya kardeşim biz lideriz diyorlar. En güzel futbolu biz oynuyoruz, gol yemiyoruz bilmem ne ama siz hala işte başka takımları konuşuyorsunuz. Bizi niye konuşmuyorsunuz diyorlar. E, işte biz de dedik ki T F F bir Süper Lig yorumcumu Giresunspor'u yorumlatmak için çağırdım arkadaş. İşte böyle bir durum var. Bu kadar da seviyoruz biz Giresunspor'u.
Eyvallah.
Evet Özcan Hocam, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk hocam. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan selamlar, sevgiler. Klasik selamımızı verelim. İyi ki bana bu maçı verdin hocam. Harika bir maç seyrettim. Tek taraflı ama harika.
Ee, şimdi sen Şimdi, şimdi senden yorumunu isteyeceğim maçın da şöyle bir hatırlayalım. Ee, Giresunspor haftalardır sürekli galip geliyor. Üstelik de gol yemeden galip geliyor. İstikrarlı bir şekilde, tesadüfi olmayacak bir şekilde, tesadüfle izah edilemeyecek biçimde takır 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 gidiyor. Ee, ve e, Menemenspor geçen hafta Altınordu'yu e, İzmir'de dört iki yen, yendiği zaman ya acaba bu Menemen Giresun hazır da eksik yakaladı. İki tane de kırmızı kartlı oyuncusu vardı Giresun'un. Hazır eksik yakaladı. E ya bu Menemen acaba Giresun'a bir çelme takmasın falan diye böyle içimizden geçiriyorduk. Ama nerede? Giresunspor e, Menemen'i evire çevire dört sıfır yendi. Eren yirmi sekizinci dakika, Sergen kırk dört, kırk dördüncü dakika, Balde e, kırk dokuzuncu dakika, Junior altmış altıncı dakika ve şimdi dört sıfırlık galibiyetle on dokuzuncu hafta sonunda kırk bir puanla lider, otuz gol atmış ve on üç gol yer, ye, ye, yemiş bir Giresunspor var. E, Menemenspor ise yirmi puanla on beşinci sırada kaldı. Hakan Keleş'in öğrencileri Ümit Kar- Kara'nın öğrencilerini yendi. Bu arada bir de Zenke'nin gördüğü kırmızı kart var. Evet hocam, e, sözü sana bırakıyorum. Nasıl bir maç oldu? E, Giresun'u ve Menemen'i bizim için bir yorumlayıver.
Hocam öncelikle buradan Giresunspor takımını ve Hakan Hoca'yı tebrik ediyorum. Gerçekten şov yaptılar. Şampiyon gibi futbol oynadılar. E, Menemen takımını maçın doksan dakikalık süresince e, kendi sahalarına hapsetti demeyelim. Ne gerekiyorsa onu yaptılar. Zaman zaman önde pres yaptılar. Zaman zaman orta sahada rakiplerini karşılayıp rakibin hatalarıyla kontratağa çıktılar. Gerçekten çok güzel bir Giresunspor takımı seyrettik. E, bu kadroda tabii baktığınız zaman Serginho diye bir adam ön plana çıktı hocam. Bir gol attı, bir asist yaptı fakat maçın genelinde Süper Lig futbolcusu gibi oynadı. E, aldığı bütün topları olumlu kullandı. E, kanat değişikliği yaptı. Forvet mevkiine girdi. Arkadaşına yardım etti. Savunmaya geldi. Savunmanın e, sağ bekin önünü kapattı. Gerçekten Serginho bugün çok değerli bir futbol oynadı. E tabi e, gerçekten sizin de söylediğiniz gibi Dirar, Diarra ve Lalepa gibi iki önemli oyuncusunun cezalı olması acaba sorularını getirdi maçın başında bize. Dedi, dedik ki Giresun'un kadrosu geniş değil, bu iki oyuncuyu nasıl tolere edecek diye. Fakat Giresun takımı yerine oynayan iki oyuncu da gerçekten çok iyi futbol oynadılar. Yani tam komple tak hocam Giresun takım oyunu oynuyor. Baktığınız zaman Giresun yani takım oyunu oynuyor ve şöyle hatlar arasında hiç boşluk bırakmıyor. Forvet'le savunmanın arası otuz metre hocam ve müthiş bir yardımlaşma var. Yani ben Giresun'un kadrosunun da yani o kadar da dar olduğunu da kabul etmiyorum. Sonradan giren <coughs> affedersiniz Traore var mesela, önemli oyuncu. Konyaspor'la top oynamış. Birinci e, Milinkovic var, o da önemli oyuncu. Bunlar sonradan giren önemli oyuncular. E, iki tane de oyuncusu cezalı. Yani Giresun'un elinde on beş on altı tane e, değerli oyuncu var. E, sonra santrofor oynayan oyuncu bugün Balde.
Balde.
Yani bugün o da çok etkili hocam. Baktığın zaman Eren Tozlu bir gol attı. Yani yılın golü olabilecek süper bir gol attı. Çok müthiş vurdu topa. Zannediyorum devre arasında sakatlandı çıktı. Yani Giresun gümbür gümbür geliyor hocam. Yani bütün tahminleri, bizim de tahminimiz e, ilk ikiye giremez gibi devre arası bir tahmin yapmıştık. Kadro darlığından dolayı ilk ikiye giremez mi acaba, zorlanır mı derken hocam Hakan Hoca müthiş bir takım yaratmış, müthiş bir takım oyunu yaratmış. Sezon başı ilk bir iki hafta tökezlemesine rağmen ondan sonra dediğiniz gibi sekiz haftadır gol yemiyor, on iki haftadır yenilmiyor ve sekiz haftadır da arka arkaya galip geliyor. Bu müthiş bir başarı. Yani Giresun halkı şu anda çok güzel bir takım seyrediyor ve takımın gidişatından da çok mutlu. Tahmin ediyorum bu gidişat arkadaki takımların e, fire vermesiyle ilk iki olarak Süper Lig'e çıkmış olacak Giresun. Öyle gözüküyor. Yani bu istikrarlı çıkışını devam ediyor. Ya hocam bugün baktığınız zaman Menemen takımı yani geçen hafta Altınordu'yu dört iki yendi geldi. E, bir değişikliğe gitmiş. üç dört oyuncusunu değiştirmiş. Fakat yeni gelen oyuncular da e, kapasiteli, kaliteli oyuncular. Ama Giresun nefes aldırmadı hocam. Bugün Giresun takımı Menemen'e nefes aldırmadı ve hak ettiği çok güzel bir galibiyet aldı. Ben Giresunspor takımını tekrar buradan tebrik ediyorum hocam.
Evet Özcan Hocam, ben de teşekkür ediyorum. Ee, biz de Giresunspor'u e, tebrik ediyoruz. Ee, Hakan Hoca'yı tebrik ediyoruz. Giresunlu futbolcuları ve bu arada bizi izleyen Giresunlu kardeşlerimizi de e, tebrik ediyoruz. Ee, biz e, bu kanalın sahibi...
Hocam,
Buyurun.
çok değişik bir oyun yapıları var mesela Giresun takımının. Yani rakip Giresun forvetlerini orta sahasını markaj altına almasına rağmen gerideki oyuncuların ayakları çok düzgün. Çok ters ve uzun toplar atabiliyorlar ve attıkları bu toplarla da pozisyona giriyorlar. Nitekim kazandıkları ilk gol, ilk golde öyle oldu. Yani Hüsamettin'in arkaya attığı bir topu çok iyi değerlendirdi Eren Tozlu ve çok güzel bir gol attı. Giresun takım, takımı kanatları da çok iyi kullanıyor. Kanat oyuncuları yardımlaşmayı çok seviyorlar hocam. Baktığın zaman komple bir futbol yapısı içerisine bürünmüşler. E, oyunun o yönünü çok çabuk terse çevirebiliyorlar. E, dripling yapan orta saha oyuncuları var ve bunları tabii bir araya getirdiğiniz zaman iyi bir Giresun takımı ortaya çıkıyor. E, önümüzdeki haftalarda da bu futbolunu devam ettirecek gibi gözüküyor hocam Giresunspor takımı.
Hocam Zenke'nin, kırmızı kart gören Zenke için ne diyeceksin? Pozisyonda takip etmişsindir.
Hocam ağır bir şey söyleyecektim ama gaddarca yapılmış bir hareket. Yani sen takıma geleli iki hafta olmuş. Ne zaman gelirsen gel ayrı bir olay da. Yani bir rakip oyuncunun ayağına, yani Allah'tan oyuncunun tekmeyi, tekmeliği vardı ayağında. Ya mutlaka kırılırdı. Ya sen zaten ma- hocam maç dört sıfır olmuş. Sen maçı kaybetmişsin zaten. Sen önümüzdeki haftalarda takıma ihtiyacın var. Bu takımın sana ihtiyacı var. Yani kadroda yavaş yavaş Ümit Karan Hoca seni sahaya atmaya başlamış. Geçen hafta ikinci yarı girmişsin, gol atmışsın. Bu hafta da ikinci yarı oyuna dahil olmuşsun. Yavaş yavaş ilk on bir oyuncusu olacaksın. Mazin iyi, iyi oyunculuğun var, süratin var, kuvvetin var. Ve şurada dört sıfırlık bir maçta oyuncu kendini attırırsa ben oyuncuyu sorgularım hocam.
Evet, hiç profesyonelce bir davranış değil. Aynı zamanda da e, futbol ahlakına uymayan bir davranış. Biz de kınıyoruz tabii Zenke'yi bu tavrından dolayı. E, evet hocam çok teşekkür ederim. E, değerli yorumların için. E, bir son sözlerim varsa alayım. E, ondan sonra kapatayım yayını.
Hocam çok büyük bir ortalama yakalamış Giresunspor. kırk bir puan, kırk gol atmış, on üç gol yemiş. Yani bu son yıllarda e, T F F birinci Lig'de e, çok az takımın başarabildiği bir e, pozisyon. Buradan yani bu çalışma, bu çalışmayla olacak bir şey hocam. Yani kadro kalitesiymiş, bir oyuncu kalitesiymiş. Tamam, onlar çok önemli. Çalıştığın şeyi iyi oyuncu daha iyi uygular ama burada Giresun takımı e, bir birlik beraberlikle beraber e, çok verimli futbol oynayarak bu başarıyı elde etti. Önümüzdeki haftalar bu başarının devam edeceği gözüküyor hocam.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Biz de buradan tekrar Giresunspor'u tebrik ediyoruz. Ee, bizi izleyen e, seyircilerimize, özellikle Giresunlu seyircilerimize kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Ee, biz e, yani çok samimi söylüyorum, futbolda herkesin bir tuttuğu takım var. İşte e, hocam siz Fenerbahçelisiniz değil mi? Yanılıyor muyum?
Hocam ben futbol sporluyum burada. Kanalda futbol sporluyum.
Bu ayrı, bu ayrı. Hani şey olarak diyorum, gönlünüzde bir takım var yani.
Biz yani hocam hepimizin gönlünde bir takım var ama biz buraya çıktığımız zaman yorumcu olarak tarafsız olmak mecburiyetindeyiz. Hiçbir takıma, hocam her takıma yakınlığımızla uzaklığımız aynıdır.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de onu söylemeye çalışıyorum. Yani e, işte Özcan Pehlivanoğlu Altaylıdır. Yani ama en, en çok Altay'ı eleştiriyor.
Ben Eyüp sporluyum hocam.
Yani
Ben Eyüp sporluyum.
mesela, mesela
Ben doğma, doğma büyüme ben Eyüp sporluyum. Seneye T F F, T F F birinci Lig'de yer alırsak Eyüp Spor yorumlarını da tarafsız şekilde yaparız inşallah.
bak ne güzel söyledin. Ben ben de Samsunsporluyum ama e, Samsunsporlu olmam e, futbol ahlakına uygun yorum yapmama engel değil.
Mutlaka.
E, bizim kanalımız herkese açık. Giresunspor'a da açık, Bursaspor'a da açık, Adana Demirspor'a da açık, Menemenspor'a da açık, hepsine açık. Adil yorum yapmaya çalışıyoruz ve doğru yorum yapmaya çalışıyoruz. Bunun içinde futbolu seven, futbolun içinde yaşayan e, kişilerle yorum yapıyoruz. Yani öyle işte sallamasyon yorum, yorumlar peşinde olan e, kişilerden değiliz. Bu sebepten dolayı lütfen söylediğimiz şeyleri hiç kimse e, şeye almasın. Yani işte biz Giresunspor'u da eleştiriyoruz, Samsunspor'u da eleştiriyoruz, e, işte e, Altay'ı da eleştiriyoruz. Ama bunu adalet çerçevesinde yapıyoruz ve başarılı olanı da tebrik etmesini biliyoruz. E, bu da sebepten dolayı ben e, bizi izleyen herkesi, işte Giresunluları da diğerlerini de bu kanalı takip etmeye, abone olmaya davet ediyorum. Çünkü biz bu, bu işi severek ve adil yapmaya çalışıyoruz.
Hocam, hocam biz, hocam biz burada futbol oyununu ve oyun kurallarını yorumluyoruz.
E, bu e,
Gönlümüzde olması bir şey ifade etmez. Biz doğruyu söylemedikten sonra gönlümüzde ne olur, hangi takım olursa olsun hiçbir şey fark etmez. O zaman biz kendimizle çelişiriz, futbol adamlığımızla çelişiriz. Biz doğru ve dürüst yorum yapmak mecburiyetindeyiz. Tabii ki zaman zaman eleştireceğiz. Tabii ki zaman zaman öveceğiz. Fakat bunlar da tabii centilmenlik çerçevesi içerisinde ve sınırları olarak olacak. Onun için biz gönlümüzde bir takım olsa dahi her zaman doğruları söylemek mecburiyetindeyiz. Fakat bizim söylediğimiz doğrular her zaman doğru çıkmayabilir. Şey, tahmin olarak. Biz bazen tahminler de yapıyoruz. Ama bu tahminler çıkmayabilir. Biz maç öncesi yorum yaptığımız için kendimizi daha cesur görüyorum ben. E maçtan, maç bittikten sonra maçı yorumlamak dünyanın en kolay olayı hocam.
E, tabii biz kahin değiliz yani netice itibariyle. Kehanet başka bir meslek dalı. E, biz e, futbol yorumcusuyuz.
Mutlaka.
Tahmin yapıyoruz. Tahminlerimiz tutar veya tutmaz. E, ama önemli olan bu işlerde duygusallığı bir tarafa bırakıp profesyonelce e, davranmak. Biz o profesyonelliği yerine getiriyoruz. Ve bu profesyonelliğin gereği de bugün için e, işte şu gördüğünüz alkışları Giresunlulara göndermektir. Biz de Giresunspor'a bu alkışları gönderiyoruz.
Bravo.
E, ve e, başarılarının devamını dileyerek bugünkü yayınımı kapatıyorum efendim. Selamlarımla ve saygılarımla.
Giresun'a şampiyonluğa oynayan bütün takımlara selamlar.